İnsan kıyamet günü, o gün ne zaman gerçekleşecek diye sorar. O gün ay tutulduğunda ve güneşle ay birleştiğinde gözler kamaşacak, her şeyin sonu yaklaşacaktır. İnsanlar kaçacak yer arayacaklar ve nereye kaçalım diyeceklerdir. Ancak Allah o günde hayır, kaçıp sığınacak bir yer yoktur buyurur. O gün herkes Rabbinin huzuruna varacaktır. Gökyüzü yarılacak, yıldızlar dökülecek ve denizler birbirine karışacaktır. Kabirlerdeki ölüler diriltilecek. Herkes yapıp gönderdiklerini ve geride bıraktıklarını bir bir anlayacaktır. Kur'an'da o gün hiç kimse bir başkasının yükünü yüklenmeyecek ve her insan sadece kendi amellerinin karşılığını alacaktır. Bu, insanların kendi eylemlerinin ve niyetlerinin sonuçlarıyla yüzleşeceği, her şeyin ortaya çıkacağı bir gündür. Allah, kıyamet günü insanların her birine yaptıklarını apaçık gösterecek, hiçbir şey gizli kalmayacaktır. O gün her şey hesaplanacak, zulme uğramış olanlar adaletle ödüllendirilecek ve zulmedenler cezalandırılacaktır. Allah bizi kıyametin şerrinden korusun.